Çay demek adet olmuş. Biz çay vermeyeceğiz ama lokma ve yanında da işte oralet gibi şeyler vereceğiz. Çay genel adı olduğu için önce bütün velilerimize bugün de bizi yalnız bırakmadığınız için teşekkür ederim. Çayların düzenlenmesindeki amaç da okuldaki eğitim ve öğretimin bir bütün olduğunun, yani sadece okulda öğretmenler ve idarecilerle bir şeyin yapılmayacağını, Aile Birliği'nin, Koruma Derneği'nin bu tür faaliyetlerle eğitim ve öğretime destek olduğunu göstermek amacıyla düzenlenir. Bizim okul, geçen yılda söylemiştim, gerçekten çok şanslı bir okul. Çünkü öyle bir koruma derneğimiz ve aile birliğimiz var ki, dilerim diğer okulların aile birliği ve koruma dernekleri de bizim okuldaki arkadaşlar gibi çalışkan olur ve uğraşırlar. Okuldaki eğitime ve öğretime destek olurlar. Ben bütün velilerimizin huzurunda Koruma Derneği'ndeki ve Aile Birliği'ndeki arkadaşlarıma tek tek teşekkür ederim. Bugünü hazırladılar. Ben burada lafı fazla uzatmayayım. Hepiniz gönlünüzce eğlenin diyorum. Hepinize iyi eğlenceler arkadaşlar.
Çok diyarlar gezdim buraları. Sandalye yakın durmayın. Biraz daha yürü bakalım. Sandalye yakın. Canım sıkılmış, konuşmak ister, aklım başımda, yormak ister. Efendim bak bir saniye, bir saniye bekleyin.